Arkadaşlar Doruk yine yeni parklar keşfetmeye devam ediyor. Hadi çık çık, şımarma hadi.
Burada da atırmayı var.
Aa, bu parkın adı ne?
Şurada akıl araba var baksana.
Bu parkın adı ne ya?
Buradan çıkıyoruz.
Evet.
Şuraya bakın. Su.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Suyun üstünde zıplıyoruz.
Evet.
Bak.
Sonra borulardan geçiyorsun. Evet, sonra merdiven mi çıkıyorsun? Evet. Sen çık, ben kaydırağın en başına geleceğim.
Bakın. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bunun içinde ne yapıyor bak.
Borulu kaydırak. İstersen boruldan kay.
Hadi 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 sen kayıp. Ne diyor?
Evet ve kayıyoruz. Ve tamamlıyoruz. Doruk bu parkta kim bilir kaç saat oynar şimdi ve hiç kimse de yok.
Bitmedi anne, bitmedi ya. Bitmedi anne.
Kim bilir Doruk bu parkta kaç dakika oynayacak ya.
Anne daha bitmedi.
Evet, daha bitirmedim. Ama aynı şeyler bunlar aşkım.
Olsun. Bak, uçulu bu park. Oldu. Açtım.
Evet, yine borudan geçti. Merdivenleri çıkıyor. Ve kaydıraktan kayıyor. Evet arkadaşlar, biz burada eğlenmeye devam edeceğiz.
Anne bitmedi daha.
Doruk kırmızıdan kay bence şimdi. Hadi seni arkadaşlarla bu kırmızıda bekliyoruz.
Tamam.
Hadi tırman ve kırmızıdan kay.
Tamam.
Bekliyoruz seni. Oynamaya doymuyor. Kim bilir burada ne kadar oynar. <laughs> Geliyorsun, hadi gel.
Geliyor.
Evet, tırman tırman.
Hadi.
Tırman tırman.
O çok az.
Çok iyisin, harikasın. Evet, harikasın. Ve buradan da kaydı. Aferin sana.
Şu küçükte. Şu küçükte.